Merkez Kooperatif Mahallesi'nde bu sabah saatlerinde oynayan çocuklar mahallede bulunan iki katlı metruk evde bir çocuğun cesedini buldu. Olayın polise bildirilmesiyle Siirt Emniyet Müdürü Mutlu İkizoğlu ve ekipler olay yerine gelerek incelemelerde bulundu. Yapılan incelemelerde cesedin on üç yaşındaki Muhammed Serkan Musaoğlu'na ait olduğu ve ceset üzerinde bir darp izinin bulunmadığı belirtildi. Ölümün karbondioksit zehirlenmesinden kaynaklanmış olabileceği ihtimali üzerinde duran emniyet, kesin ölüm nedeninin tespiti için cesedi Cumhuriyet Savcısının talimatıyla Siirt Devlet Hastanesi morguna kaldırdı.
Getirdim mi?
No,